Onları tutmayın lan.
<laughs>
Kanka iki tane üçlü var bende.
Nerede? Buraya mı geliyor? Onu söyleyin kanka bana.
Marked a location.
Bu tarafa gidiyor.
Hadi Ersin buradan birer silah çıkartalım.
Vallahi ya.
Bana da bir şeyler bırak ama ya.
Oğlum bir daha yemin ederim silah bulamadım Seke. Aa, AK buldum nasıl olsa.
Tamam AK bulalım. Ya her yere pistol atmış kanka, kafayı yiyeceğim ya. Bak bak bak, her odada pistol var.
Pompeli aldım abi. Vereyim mi pompeli?
O bende de var ama abi.
Out.
Bot mu?
Aha.
Önümüz dolu.
Ben onu bir lootlayayım abi. Ben silah şey yapayım.
Ne kanka?
Önümüz dolu.
Neresi dolu?
Bekle Fatih geliyor.
Bekle arbelet vuracağım. Bekle. Engin bekle.
Hadi.
Dur.
Kime sıkıyorsunuz? Engin?
Engin iki abi senin.
İki baygın. İki baygın oyna.
Nerede nerede?
İçeride.
Ha.
Oğlum bu az önce vurduğum adam mı la yoksa?
Tamam gördün mü aslanım? Arbelet nasıl oynuyor?
Ha burada önümde. Bravo. Duvar at önüme duvar.
Oğlum kilimi çalmasınlar ya.
Bayılmadım Serkan o.
Bayıldı.
Bayıldı, C'den sıkıyorlar.
Bombalayacağım üst katı kanka.
Solda adam var.
Bombayı oturdu büyük ihtimalle. Oturdu bombayı. Oturdu oturdu oturdu. Gir abi.
Bas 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 bas.
En üst katta.
Bir bomba daha atıyorum.
En üst katta mı?
Aha.
Oo kalabalık. Bunu görmüşler merdivenlere. Korkmayın amına koyayım be ya.
Bir bombaya daha düştü. Oğlum herkes bombaya düştü.
Runikler taraf.
Bu ne oğlum ya? Bomba
Bu be. Eyvallah.
Hangi evler?
Ha, önümüzdeki taraf.
Alt evler değil mi? Araca bindiler. Toros'a bindiler.
Dönecek dönecek kanka, sıkmayın, göstermeyin, dönecek. Dönüyor.
Geldi. Beni tutsanıza. Ediz, Ediz arkandayız. Bizi tut. Sen de gelirsin.
Burada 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 önümde adam.
İki kişiler zaten. Bir, Ersin sen tut. Ediz sen koru. Hiç gösterme. Pikleme hiç.
Git git Serkan'a git.
Ha.
Serkan'ın canı az.
Bomba attım kanka.
Hiç.
Ben tutarım onu ya.
Ersin ben tutuyorum. Ben tutuyorum, ben tutuyorum Ersin Serkan'ı. Ben tutuyorum. Duvar atsana sağımıza. Hadi be. Şuraya bir duvar at.
Sağımıza.
Oğlum adamlar nerede la?
Ya Ediz'in önünde. Ediz'in önünde.
Ben çıkmak zorunda kaldım kanka. Şey yaptı. Allah bilir.
İlk başta baydı.
Geri çıkın kanka.
Ayrılın ayrılın ayrılın. Dur dur. Bitmedi bitmedi.
Nereden geliyor?
Konteynerin orada. Konteynerin orada.
Ben Serkan'ı tutuyorum.
Tamam sen.
Ben
Fatih içeri doğru gir. İçeri doğru gir.
baygın değilim. Diğeri nerede kanka?
O yandı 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 yandı.
Yanmaları lazım kanka onların. Yanmıyorsa yuh yani. Gelin ben de burada ikisi de.
Bomba atıyorum kanka.
Çatıya mı çıkacak?
Ha.
Çatıya çıkarsa bu.
Açık mı? Devam girelim abi oraya gelin.
Vurdum kanka. Bayıldı ama.
Üst katta bir kişi daha. Öldü.
Bitti değil mi?
Geldi geldi.
Bitti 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 bitti.
Hemen loot yapalım abi.
Bize bakıyor bize bakıyor. Seri hemen bitirelim abi.
Sargı margı alalım.
Serkan.
Bunda da işaret şey var.
Oh be.
Bana bir tane kit atabilir misiniz lan?
Ben attım buraya.
Kanka bakayım.
Tamam, aldım aldım.
Atarım ben. Ben de atarım.
Yo, almamışım lan.
Bıraktım ben buraya bir tane. Oo.
Geri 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 geri.
Gel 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 şuraya gel.
Abi siz niye böyle duruyor?
Oğlum solda burada da adam var.
Soldalar.
Gel
Merdiven inin,
Location.
gel gel gel.
merdiven inin, merdiven inin, merdiven inin.
Gel gel gel. Dayı. Bana kit atabilecek var mı acaba?
Yo, sol var.
Attım ben.
Bunlar geri geldi beyler. Önümüzde solum Ersin oraya görüyor. Oradan vurdu beni. Oraya vurdu. Soldan var. Ersin sol cam. Sol cam.
Ha orada mı?
Sol cam var. Oradan görüyor.
Yo orada var. Aa, pardon orada çıkmış abi. Şey atmış zaten oraya çakal. Alandayız. Güzel. Oma ve lakin.
Önümüzde solda. Bu evin içine yatamıyoruz mu ya?
Buradan çıkmamız lazım ya.
Watch out!
Komple buradalar.
Bu evden çık.
Ersin o cama şey atacağım. Çekil. O cama sis atacağım.
Ben de size. Bomba geldi lan. Yo.
Siz.
Oğlum siz çok attınız ya.
Kanka
Ben önümü göremiyorum kanka ya. Yemin ederim önümü göremiyorum.
atlayıp giden buradan ya.
Her yere at.
Biliyorsun ki sağına bak. Bak
Önümü göremiyorum şimdi.
Az siktir.
ağacın solunda hemen.
Alana baksana.
Sende gözükmüyor mu hiçbir yer?
Kanka her yerde ses var şu an.
Runik var, runik önümde. Ha ben
Kanka sağdan beri oynuyorum.
önümü rushlayacağım.
Ne yapacağız? Bir yerden oynayacağız.
Adam var orada, oraya rushlayalım.
Kanka ağacın solunda yatıyor Seke. Ağacın solunda yatıyor amcaoğlu.
Hangi ağaç?
Önünüzdeki ağacın.
Şunda. Şunda mı?
Ha, onun sol tarafında yatıyor. Soluna.
Runik var kanka, runik var orada.
Aynen tam orada.
Tamam, runik var orada.
Tamam tam orada.
Gel.
Az daha ilerisi bence.
Ersin gel oynayalım onu.
Evet kanka orada yatıyordu.
Tepede.
Şurada da.
Watch out!
Hmm.
5 saniye kaldı alana.
Hadi önümüze runik varsa gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Al. Al. Koşuyorlar tepeye doğru koşuyor.
Seki koş kanka koş. Sağdan sağdan oynayın.
Sokmayacak ki bizi.
Alana düş.
Engin gel.
Tut beni tut.
Yanıma gel. Ersin düşme. Cover kal kanka bak.
Bravo Ersin.
Cover kal şimdi.
3'e 3 kaldık. Bekle bizi.
3'e 2. Biri baygın 3'e 2.
Bekle dur. Ses verme.
Sağda.
O adam.
Bir info verin bombalayayım. Önümüzdeki runik mi?
Evet vurarız.
Ya cana bak ya. Bir bomba daha geldi.
Groza'da altı var teke. Dikkat et ona.
Bomba geldi yanımıza Serkan.
Ersin pikleme hiç.
Hadi birader, siz başarırsınız bu işi.
Önümüzdeki runik. Molotof attım lan o tarafa ama.
Sağ alttan oynamasın biri.
Öyle yapıyor. Solumuza sis attım ha. Aha, molotofa
Tam solunda öldü biri, diğeri de onun yanında.
gel benimle.
Gitme.
Ağaç arkası, ağaç arkası teke. Rushlayın. Adam şöyle işte bu be.